Vitafenix Çinko Bakır içeren takviye edici gıdayla vücudun iki vazgeçilmez minerali şimdi dengeli ve yüksek biyoyararlanımlı formda. Modern yaşamda yoğun tempo, stres, özel diyetler ve çevresel faktörler vücudun mineral dengesini etkileyebilir. Bu durumda özellikle çinko ve bakırın yeterli düzeyde alınması, günlük rutinlerin sürdürülebilmesi için önem kazanır. Vitafenix Çinko Bakır takviyesinde diğer çinko formlarından farklı olarak çinko mono L-metionin sülfat kullanılmaktadır. Yapılan araştırmalar çinko L-metionin formunun diğer formlara göre %25'e varan oranda daha fazla emilime sahip olduğunu göstermektedir. Bu özel form amino asit taşıyıcısı sayesinde bağırsakta daha kolay emilir, vücutta daha uzun süre aktif kalır. Çinko ve bakır takviyesi içeriğindeki çinko ve bakır, bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. İçeriğindeki çinko, hücrelerin oksidatif stresten korunmasını, saçın, cildin ve tırnakların korunmasını destekler. İçeriğindeki bakır, normal saç ve cilt pigmentasyonuna katkıda bulunur. Şimdi sipariş verin ve sonuçları kendiniz görün.